Hepiniz Gel Bizden Ye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pandispanyamın içeriğinde ıspanak kullandığım bir pasta tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında da video bittikten sonra yorumlarınızı bildirmeyi unutmayın. İyi seyirler. İlk önce ıspanağın harcını yapmakla başlıyorum. 3-4 demet ıspanağımı rondomun içerisine ekliyorum. Yarım çay bardağı suyumu içerisine ekleyip güzelce rondodan çekiyorum. Ispanak kısmını hazırladıktan sonra ise panispanyanın harcını hazırlamaya başlayabiliriz. 3 adet yumurtayı sarıları ve beyazları ayrı olacak şekilde güzelce ayırıyorum. 3 adet yumurta sarısının içerisine 1 su bardağı toz şekerini ekleyip yarım çay bardağı da ılık suyumu ekledikten sonra güzelce mikserle köpük köpük kıvamı olana kadar çırpmaya devam ediyorum. İstediğim kıvama ulaştıktan sonra ise 1 su bardağı hazırlamış olduğum ıspanak harcımı kek harcımın içerisine ekliyorum ve mikserle güzelce homojen bir şekilde karışana kadar çırpmaya devam ediyorum.
Güzelce istediğim kıvama ulaştıktan sonra ise 1 su bardağı unumu içerisine ekliyorum ve bundan sonra mikser kullanmayıp çırpıcıyla işime devam ediyorum. 1 su bardağından ekstra 2 yemek kaşığı kadar unumu yine ekliyorum. 1 paket vanilin, 2 paket kabartma tozumu da ekleyip güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Kek harcımızı hazırladıktan sonra ise ayırmış olduğum 3 adet yumurta beyazının içerisine 1 çimdik tuz atıyorum ve mikserle köpük bir kıvam olana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Hazırlamış olduğum beyaz köpüğümü kek harcımın içerisine ekleyip yavaşça karıştırmaya devam ediyorum. Tüm hepsi birbirine karışana kadar güzelce karıştırıyorum. Dibine yağlı kağıt sermiş olduğum borcamın içerisine hazırlamış olduğum kek harcımı güzelce döküyorum. Ardından önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınıma gönderiyorum ve bu sırada da iç kremamı hazırlayacağım.
Kekimiz fırında pişerken biz de bir yandan iç kremamızı hazırlamaya başlayabiliriz. 2 su bardağı sütümü tenceremin içerisine ekliyorum. Ardından 1 adet yumurtayı içerisine ekliyorum. 2 yemek kaşığı unumu, 2 yemek kaşığı nişastayı ve 3 yemek kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Güzelce çırpıcıyla hepsi birbirine karışana kadar karıştırıyorum. Ardından ocağımın altını yakıyorum ve balon balon görüntü olana kadar kaynatmaya devam ediyorum. Balon balon görüntü olup kremam katılaştıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum ve bir paket vanilini, 2 yemek kaşığı tereyağı ya da margarin de olabilir, içerisine ekliyorum ve tam eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Kremamız böylelikle hazır olmuş oluyor. Pandispanyamı fırından çıkartıyorum. O kısımları çekmeyi unutmuşum. Güzelce zaten yağlı kağıttan hemen çıktı. Kenarlarını dümdüz olacak şekilde kesiyorum. Kestiğim kısımları rondodan geçiriyorum. Onu en son süsleme aşamasında kullanacağım. Daha sonrasında ise ikiye bölüyorum ve orta kısmına hazırlamış olduğum kremayı sürüp üzerine muzlarımı yerleştiriyorum. Daha sonrasında ikinci katı da ekleyip güzelce kremamla tamamıyla pastanın dış kısmını kaplayacağım. Kenarlarını kestiğim ve rondodan geçirdiğim pandispanyadan arta kalanlarımı güzelce pastamın üzerine serpiştiriyorum.
Daha sonrasında kremamın kalan kısımlarıyla pastamın kenarlarına güzelce şekiller veriyorum. En son aşama olarak da çikolata sosumla ve beyaz çikolata sosumla güzelce pastamın üzerine şekiller veriyorum. Evet arkadaşlar, benim ıspanaklı pasta tarifim bu kadardı. Kesme kısmını gösteremedim hediye yaptığım için ama çok güzel olduğuna eminim. Kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bu ve bunun gibi videolarımın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.